Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Bugünkü video serimiz acil kodlu bir video. Çünkü 2021 LGS sınavına hazırlanan öğrenciler için önemli bir müfredat değişikliği söz konusu olabilir. Aslında bu netlik kazanmış durumda. Geçen haftalarda Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un bir televizyon programında bir açıklaması vardı. 2021 LGS sınavında dil bilgisi bölümünden öğrencileri sorumlu tutmayı düşünmüyoruz demişlerdi. Tabii ki hem öğrencilerimiz hem velilerimiz hem yayın evleri bu açıklamaya tam da itibar duyamamışlardı. Temel nedeni daha öncelerde defalarca söylenen açıklamalar, yerine getirilmeyen uygulamalar ve bu yüzden
Ha, yine mi bir değişiklik? Yo yo, ben inanmam. Resmi açıklama gelmeyene kadar.
ama bir öğretmen arkadaşımız tam da bu konuyu duyduktan sonra CİMER'e mesaj gönderiyor ve bu mesajında diyor ki 2021 LGS'de Türkçe dersi için Bakan Sayın Ziya Selçuk'un dil bilgisiyle ilgili soru sorulmayacağı yönündeki açıklamaları geçerli midir? Sınav kapsamı normal müfredat dahilinde mi olacak diyor. İşte tam da bu soruya cevap geliyor. Cevapta deniliyor ki Sayın başvuru sahibi, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi üzerinden yapmış olduğunuz başvuru incelenmiştir. Bu seneye mahsus olmak üzere sınavla ilgili öğrenci alacak orta öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınavlarda dil bilgisi kazanımlarına yönelik soru sorulmayacaktır diyor, bilginize sunarım diyor. İşte bu CİMER'in açıklamasıyla birlikte netlik kazanıyor bazı konular. Hatta ve şu açıklamada karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde 19.03.2021 tarihinde Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından bu soru tekrardan cevaplandırılmış. Yine aynı şekilde söylüyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezlerinin üzerinde yapmış olduğunuz başvuru incelenmiştir. Bu seneye mahsus olmak üzere sınavla öğrenci alacak orta öğretim kurumlarına ilişkin merkez sınavla dil bilgisi kazanımına yönelik soru sorulmayacaktır diyor. İşte CİMER'in yapmış olduğu bu açıklamaya yönelik diyoruz ki 2021 LGS sınavında dil bilgisine yönelik soru sorulmayacak. Ancak işte bundan sonrası çok çok önemli. Lütfen bundan sonrasını dinleyin. Eğer içinizde buraya kadar dinleyip videoyu kapatan varsa kesinlikle bu işin yarısını kaçırmışlardır. Temel nedeni çok önemli bir ayrıntı burada var. Nedir bu ayrıntı? O da şu. Son açıklanan, son yayınlanan örnek sorulara baktığımız zaman hani Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu açıklama var, dil bilgisini sormayacağız dediler ama Mart ayındaki örnek sorularda dil bilgisi var. Ama dil bilgisinden hangisi? Yazım Ve noktalama işaretleri. Bu da şunu gösteriyor. Dil bilgisi bölümünden sorumlu olmayacaksınız ama sadece imla kuralları bunun dışında. Kesinlikle ama kesinlikle siz siz olun, bu süreçte yazım ve noktalama işaretleri konusuna kesinlikle çalışın derim. Dil bilgisi sorumlu olmayabilir ama her ihtimale karşı son örnek soruları baz alırsak imla çıkabilir. Anlaşıldı? Bu iş bu kadar nettir. Kafanızı şimdi hiçbir şekilde bulandırmayın. Dost doğru LGS sınavına hazırlanmaya devam edin. Dil bilgisi sorulmayacak ama dil bilgisi içerisinde bulunan imla çıkabilme ihtimali var. Yüksektir. Örnek sorulardan da bunu çıkarabiliriz. O halde can, aklına takılan sorular varsa mutlaka bu videonun yorumlar kısmına yazmanı istiyorum. Bu süreçte en çok neyden sıkıntı yaşıyorsan, ya hocam hani şunlar şunlardan büyük sıkıntılar yaşıyorum, bunlarla ilgili videolar yayınlar mısınız derseniz bunlarla ilgili çalışmaları bir an önce başlatacağız. LGS tayfa sizleri seviyoruz. LGS tayfa ile ilgili daha çok video gelecek ama tabii ki sen bu kanalı sahiplenirsen. O halde derim ki en az 1000 tane like istiyorum LGS tayfadan. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.